Зараз особливі дні.
Şu an pek çok şeyin, gerçekten pek çok şeyin değişebileceği özel günlerden geçiyoruz.
Багато може, дійсно багато може змінитися. Вчора були перемовини делегації в Америці, завтра ми всі знаємо
Hem de her gün. Dün Ukrayna heyeti Amerika'da görüşmelerde bulundu. Yarın hepimizin bildiği gibi A B D Başkanı'nın temsilcisi Rusya'da olacak.
Сполучених Штатів. Ми дуже і треба закінчити достроково.
Biz bu savaşı sona erdirmek için büyük çaba sarf ediyoruz ve bunu onurlu bir şekilde bitirmemiz gerekiyor.
І якщо зараз не просто активно, а заради миру і саме
Eğer şu an herkes sadece aktif bir şekilde değil, barış uğruna ve özellikle garantili güvenlik için dürüstçe çalışırsa, işte o zaman Ukrayna için, Avrupa için tam da olması gerektiği gibi bir sonuç elde edebiliriz.
то у нас може бути так, як потрібно для Європи. Я впевнений, для Америки. Довгострокової демократичної. Хоч буває виглядає, що кожен
Bunun Amerika ve demokratik dünyanın uzun vadeli çıkarları için de geçerli olduğuna eminim.
однаково.
Her ne kadar bazen herkes kendi başınaymış gibi görünse de Amerika, Avrupa, hepimiz, inanın bana, eşit derecede güvenliğe ve normal bir ekonomik kalkınmaya ihtiyaç duyuyoruz ve bu bizim ortak menfaatımız.
Потребуємо безпеки та розвитку. Це наш спільний інтерес. Отже, спільний інтерес закінчити цю війну, яку вона сама почала і, і продовжує її війну.
Dolayısıyla ortak menfaatımız savaşsız bir yaşamdır.
Повинна поставити крапку
Rusya, yegane kendisinin başlattığı ve sürdürmeye devam ettiği bu savaşı sona erdirmelidir.
наші спільні цьому.
Bu, yalnızca onun savaşıdır.
Пріоритети України очевидні.
Ve bu saldırganlığına noktayı koyması gereken taraf tek Rusya'dır.
Захист гарантії.
Bizim ortak eylemlerimiz buna katkı sağlamaktadır. Ukrayna'nın öncelikleri nettir.
Ми захистимо
Her şeyden önce savunma ve güvenlik garantileri, Ukrayna'nın bağımsızlığının korunmasına dair garantiler ve egemenliğimizin muhafazası.
що не, не буде
Biz bunları koruyacağız.
про
Rusya'nın üçüncü bir işgalinin kesinlikle gerçekleşmeyeceğini garanti altına alabilmek için çalışıyoruz.
обіцянку порушувати
Ayrıca savaşı sona erdirmeye yönelik mutabakatların herhangi bir şekilde bozulmamasını sağlamak için.
і зривати легко, тому
Rusya bugüne kadar pek çok kez sözünden döndü.
для України, українців
Tüm antlaşmaları ihlal etti. Rusya için barışı bozmak çok kolaydır.
змінилась
İşte bu yüzden Ukrayna için, hepimiz, tüm Ukraynalılar için güvenilir güvenlik garantilerine ihtiyaç vardır.
роки російської ракети.